Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videolarıma hoş geldiniz. Bugün e, TikTok hayat hilelerini test edeceğiz. Bugün yanımda Simay var. Onunla TikTok hilelerini test edeceğiz. Şimdi geçebiliriz. Gerekli malzemeleri getirelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık. üç tane peçete, normal tuvalet peçetesi bu arada. Yani lavabo bu. Burada şey var. Bu arada arkadaşlar bunu şey de yapmamız gerekiyor. Siz de göreceksiniz. Lavaboda deneyeceğiz bu TikTok hilesini. Bu renklerle yapacağız. Bir de pembe olsun.
Bir de kırmızı olsun ya.
Kırmızı yazmıyor. Dur renkli olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi herkes birer kart alacak. Bu mavi. Mavi şöyle burada göstereyim. Mavi. Bu pembe. Şöyle.
Koyu pembe.
Pembe. Açık gibi birazcık. Bu da mor.
Mor.
Şimdi seçeceğiz. Ben mor alırım.
Tamam. Ben pembeyi alırım.
Tamam. Maviyi de birlikte birlikte noktalayacağız arkadaşlar. Böyle nokta nokta halinde yapmamız lazım. Böyle dur ben yapmaya başlayayım. Bakın. Böyle nokta nokta halinde sıra sıra yapacağız. En sonunda da göreceksiniz arkadaşlar. Biz yapıp geliyoruz. Arkadaşlar maalesef ki ben moru değiştireceğim çünkü mor yazmıyor. Onun için hemen başka bir renk seçiyorum ben.
Mavi al.
Sen, ben buradan bir İstediğini yapabilirsin.
Ben yıldız yapabilir miyim?
Şöyle arkadaşlar ben de bunu seçmek istedim. Bakalım acaba ne renk çıkacak? Çok heyecanlıyız.
Olmuyor. Ben nokta yapayım.
Tamam. Evet arkadaşlar biz yapıp geliyoruz. Bu arada arkadaşlar biz devam ederken size şunu söylemek istiyorum. Pasta böyle kurbara asla yok arkadaşlar. Bunu keçeliyle ya da tahta kalemle yapmalısınız. Başka hiçbir kalemle olmaz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar biz şöyle yaptık.
Herkese merhabalar.
Mavi maalesef yapamadık. O da yazmıyormuş. Şimdi denemeye gidelim bakalım. Biz gidiyoruz.
Ben.
Evet arkadaşlar şöyle biz, şöyle biz yaptık. Şimdi sessiz olun bu arada. Dedem uyuyor. Şöyle sıcak su hazırlayacağız ama hazırlamak için önce şöyle yapmamız lazım. Şöyle.
Arkadaşlar bakın. Hele şununkine bakın.
Bakın.
Bakın. Bakın.
Arkadaşlar biz biraz önce küsmüştük ama barıştık neyse ki. Birazcık sıcak yapıyoruz bu suyu çünkü sıcak olması lazım normalde. Yani ilk olursa da soğuk olursa da bir şey olmaz.
Siz de deneyin arkadaşlar.
Evet biz deniyoruz ama arkadaşlar böyle herkes pamukla yapmış. Yani şey yüz pamuğuyla yapmış. Öyle de asla olmuyor arkadaşlar. Biz, ben denedim asla ama asla olmuyor. Şöyle bu kadarcık yeter herhalde.
Arkadaşlar hatta ben dedim.
Üstümüzdeydi.
Arkadaşlar şu kızın üstü ıslandı. Bu hep ıslanıyor. Daha yeni kıyafetini giydi arkadaşlar. Daha yeni giydik kıyafetini.
Neyse katlayayım ben.
Beş dakika olmadı.
Ben yapıyorum.
Şu arkadaşlar. Ben tutayım mı?
Size göstereceğim ben.
Ver ben tutayım.
Evet arkadaşlar ben yapıyorum.
Ver ben tutayım.
Dur dur ben tutabilirim. Bak şimdi. Wow arkadaşlar görüyor musunuz?
Oldu arkadaşlar. Leke de gidiyormuş sonra.
Sessiz. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Masmavi. Gel. TikTok deneyi. TikTok deneyi yapıyoruz.
Ne?
TikTok deneyi.
O ne lan?
Ya YouTube çekiyoruz YouTube.
TikTok deneyi yapıyoruz. YouTube çekiyoruz.
Gelme Elsa. Sen de onu koy hadi.
Hayır.
Erva o ne öyle gene orayı şey yapmışsınız.
Baba YouTube çekiyoruz. TikTok hilesi bu.
Evet.
Mavi suyu nereden buldunuz?
Babam bu da. Ya şöyle boyadık ya sen bilmiyorsun.
Hadi şimdi sıra bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bekleyin.
Sıra bende.
Evet hadi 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 hadi.
Ben de mi sokayım?
Bakın arkadaşlar o da yapıyor ama onunkisi birazcık toz pembe olduğu için yeşil baskın kaldı arasında. Yoksa bakın birazcık pembeler var. Bakın. Görüyorsunuzdur umarım şöyle yaklaştırayım şöyle.
Bir kıvama geldi arkadaşlar.
Güzel oldu bence. Evet arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar bir daha yapalım mı?
yok ya bence yeterli.
Bence yapalım yapalım.
Peçeteyi falan boşa harcadık. Neyse yine de güzel bir şey oldu arkadaşlar. Biz diğer TikTok hilemize geçebiliriz. Evet arkadaşlar bu arada kardeşim de benimle geldi. O da izledi bizi. Gel Ensar çıkalım, TikTok hilelerimiz bitti. Ben TikTok hilesi top getiriyorum. TikTok hilesi için bu var. Bir de ucu olan bilmiyorum.
Hayır, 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 hayır. Ateşli bir şey yok.
Hemen getireceğiz. Hemen getireceğiz.
Hayır, ateşli bir şey yok.
Sakın.
Evet.
Ateşli bir şey yok.
Tamam gel başka bir TikTok hilesi istedim.
Ne yapalım içinden arkadaşlar, ne yapsak?
Ha. Şu, arkadaşlar şöyle bir şey diyorlar. Ee, size de söyleyeyim. Pastel boya kağıda çizdiğin ay şeyi e, kağıda çizdiğinizde limon sürdüğünüzde siliniyormuş. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Tamam. Arkadaşlar bir malzememiz şöyle limon. Hemen bari e, şey boşa gitmeden önce birazcık ağzımıza sıkalım.
Arkadaşlar biz bir şey deneyelim.
<laughs> Çok ekşi bu.
Ver ben.
Evet arkadaşlar çok acı.
Hem de birazcık acıymış arkadaşlar. Biz bilmiyorduk.
Bu arada.
Bakalım mı? Yok değil mi arkadaşlar? Nereden kardeşim geliyor bize yaptırmıyor bir şey. Evet. Oraya koymasaydın görmeyecekler çünkü.
Yok yok yok. Burada yaparız.
Burada koyalım.
Evet arkadaşlar beni görmüyorlar.
Nurife gözükmeyebilir. Onu <laughs> size birazdan göstereceğiz.
Tamam ben geldim.
Sen de orada.
Arkadaşlar
İstediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Hiç renk yok. Biz hangi rengi boyayalım? Maviyi boyamamıştık biraz önce ama mavi boyayalım. Bence yeşil en iyisi.
pastel boya var mı?
Pastel değil arkadaşlar. Ben biraz önce ağzımdan kaçtı ama pastel değil. Keçeli.
Tamam.
Bir şey şöyle bir çizgi çiziyoruz.
Ben de çizeyim mi?
Şöyle.
Ben de çizeyim mi?
Bir deneyelim. Ay olmadı. Sen Ensar çağır, Ensar'a. Tamam. Çok biliyorsunuz ya.
Arkadaşlar şu kıza bak, bu çocuk.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bak bak.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bakın.
Bu arada bu videoya yüz bin like gelirse buradan bir türlüsünü çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada kim var?
Bay bay.
Bak.
Bari Ensar'a göstereyim ben.
Bakın. Esra bak bak burada kim?
Kardeşim benim.